Çocuklar, Türkçe dersimizdeki diğer önemli bir konumuz da dizilişlerine göre cümlelerdi. Cümleleri kurallı cümleler ve kuralsız cümleler diye iki gruba ayırdık. Biliyorsunuz ki cümlenin en sonunda yer alan iş, oluş, hareket bildiren kelimelerimiz vardı. Bu kelime eğer en sondaysa bu doğru bir cümledir, kurallı bir cümledir. Bu cümle cümlenin sonunda değil de eğer arasında ya da başında yer alıyorsa işte o zaman böyle cümlelere de devrik ya da kuralsız cümle diyorduk çocuklar. Hemen örnekleri inceleyelim. Sağlıklı ve dengeli besleniyorum cümlesi kurallı bir cümledir. Neden? Çünkü besleniyorum, iş oluş bildiren kelime en sonda yer alıyor. Okulumu çok seviyorum. Seviyorum kelimesi iş oluş bildiren kelime ve yine cümlenin en sonunda yer almış. Sonunda yer aldığı için bu iki cümlemiz de kurallı cümle. Kuralsız cümlede ise iş oluş bildiren kelime sonda yer almıyordu. Örneğe yine bakalım. Kolayca çözüyordu soruları. Çözüyordu cümlenin sonunda olmalıydı. Eğer cümlenin sonunda olsaydı kurallı bir cümle olacaktı. Arasında yer aldığı için bu cümleye devrik cümle diyorum. Ve hızlıca yaptım ödevlerimi. Yaptım kelimesi sonda olmalıydı. Sonda olmadığı için bu cümlede devrik cümle diyoruz çocuklar.